Sündüz, benimle bir oyun oynamaya var mısın?
Evet.
O halde kuralları baştan koyalım.
Tamam.
Ben sana bir bilmece soracağım. Eğer doğru yanıt verirsen ben sana bu haftanın konseptlerini söyleyeceğim.
Gerçekten.
Ama sen doğru cevabı veremezsen yirmi dört saatliğine sosyal medyadaki profil resmine yer elması koyacaksın.
Bu onun adı ne?
Bildiğin yer elması işte.
Tamam. Ne yapacağım onu?
Kabul mü?
Kabulüm.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O halde bilmece geliyor.
Söyle.
Kapkaranlık bir odadasın. Odada bir mum, bir gaz lambası ve bir de soba bulunuyor. Elinde de sadece bir adet kibrit var. Önce hangisini yakarsın?
Önce hangisi yakacağım? Mum.
Emin misin?
Eminim. Mum. Sonra o mum her taraf açabilirim. Bak lamp çalışıyorsa benim kibrit ihtiyacım yok. Mum aç açacağım. Sonra romantik bir yerde olacağım.
Bana son yanıtını söyle.
Mum.
Bilmecenin yanıtını sana birazdan söyleyeceğim.
Neden? Çünkü ben kazandım.
Başka kombinin var mı bari?
Yok, ben iki tane kombini giydim. Zaten başka bir kombin yukarıda bakacağım.
Görüşürüz.
Az sonra görüşürüz.
Betül, gel seninle bir oyun oynayalım.
Ne oyunu?
Sündüz'le oynadım, kaybetti. Bakalım sen kazanabilecek misin? Ben sana bir bilmece soracağım. Eğer doğru yanıt verirsen ben sana bu haftanın konseptlerini söyleyeceğim.
Peki bilemezsen?
Ama sen doğru cevabı veremezsen yirmi dört saatliğine sosyal medyadaki profil resmine balkabağı koyacaksın. Anlaştık mı?
Peki diğer kızlara sordun mu?
Soracağım, merak etme.
Peki ben de doğru cevabımı senin kulağına söylesem?
Olur tabii.
Tamam.
Kapkaranlık bir odadasın. Odada bir mum, bir gaz lambası ve bir de soba bulunuyor. Elinde de sadece bir adet kibrit var. Önce hangisini yakarsın? Betül, burada mısın? Biraz meditasyon yap istersen.
Bir saniye yoğunlaşıyorum. İlk mumumu. Bir de ne vardı? Tamam. Tamam. Söylüyorum, gel kulağına.
Söyle bakayım.
Teşekkürler.
Doğru yanıtı bugün kuliste açıklayacağım. Anlaştık mı?
Tamam.
Sen niye gerildin böyle?
Cesaretim benim, her şey var. Burada en cesaretli yarışmacı benim. Gönül gözüm kapalı.
Bir de beni düşün yirmi altı haftada.
Aynen öyle.
Nasıl alıştın mı?
Alıştım da çok böyle dengesizliklerle karşılaşıyorum tabii ki.
Ne oldu bugün? Yeni olaylar Emel'le falan.
Ya evet, Emel zaten hala hala keşfedemediğim biri yani. Arkada iyi gibi.
Keşfetmek zor.
Herkesin mesela güzel dediği bir elbiseye o kötü diyor. Şaşırıyorum.
Yapar, yapar.
Neden yani?
Zaten sence neden Tuğçe'nin yanında? Ben sana anlatayım neden olduğunu. Çünkü şimdi e, Tuğçe geçen hafta gitmedi, kaldı. Mira gitti. Emel de tabii bunun korkusundan ve finale yaklaştığımız için Tuğçe'yi yanlış yönlendiriyor. Mesela uygun değildi ayakkabı onun yaşına ama yine de dedi ki hayır, bunu giymek zorundasın kesinlikle. Çok güzel bu, harika falan filan. Mesela kıyafetini yanlışlıkla başka bir kıyafet giymiş, asla uyarmadı. Neden? Çünkü onun düşük puan alıp gitmesini istiyor.
Hatta giymesi için bile bence şey vermiştir, fikir vermiştir yani.
Yani kesinlikle Emel bu.
E o da uymasın canım, kandırmasına izin vermesin. Burada kimse kimseye güvenmesin bence.
Yani Emel diliyle kandırır. E, Tuğçe de yanı.
Emel Dilin nedir?
Tuğçe de yeni olduğu için tabii kanıyor.
O dünkü ayakkabı neydi?
Sen, sana da yapacak.
Bir de yani nesin beni eleştiriyorsun Tuğçe?
O yüzden seninle kötü değil.
Ben Tuğçe ile kesinlikle bir yarış halinde değilim. Ben zirvedekilerle yarış halinde olabilirim. Tuğçe'yi kale bile almıyorum. Zaten Tuğçe ne kadar vizyonsuz olduğunu dünkü söylediği şeyle de çok güzel ispatladı. Tarz hakkında zaten hiç konuşmaya gerek yok. Olmayan bir şey hakkında konuşamayız.
Görüyorsun canım bunları.
<laughs> Aynen öyle.
Peki Hanzade senin gideceğini düşünüyor. Ben asla öyle düşünmüyorum tabii ki.
Bence o beni demoralize etmeye çalışıyor. Taktik uyguluyor.
Hanzade de büyüdü, taktik falan uyguluyor.
Eski. Ya işte bir kolye alan büyüyor. Taktik uyguluyor yani.
Görüyoruz. Tak.
Ama yanlış kişiye yanlış taktiği uyguluyor, haberi yok.
Bence de sen gitmezsin. Bu hafta Tuğçe gitsin inşallah. Zaten giyinemiyor. Hiçbir fikri yok.
Ya o gider kesinlikle. Bak benim yine fikrim var. Uygulamaya çalışıyorum. Hani başarmaya çalışıyorum.
Hiçbir fikri yok.
Aynen öyle. Onun fikri yok ve başkalarının fikriyle hareket ediyor.
Şimdi sözün özü canım. Sen şimdi burada kızlar falan şey der, bu güzel bunu giy falan dese sakın inanma onlara.
Sadede gelelim.
Çünkü kimin nasıl düşündüğünü bilmiyoruz. Mesela Hanzade bence senden korktu ki böyle bir iddiaya girdi. Belki de seni demoralize et, edip mesela bu hafta zaten sen gideceksin falan yapmak istiyor.
Hmm.
Hiç kanma, hiç demoralize olma. Kimsenin sözüne itibar etme. Emel şey der, ben her şeyi biliyorum, jürinin ne sevdiğini biliyorum falan der ama asla böyle değil.
Sen de göreceksin gerçek yüzlerini falan diyor ya.
Bana da Betül'e de hiç kimseye inanma. Mesela ben diyorum ya bu güzelliği kesin çok çirkindi.
Hı hı.
Ya arada doğruları söylerim ama <laughs> yani genel olarak kimseye kanma. Sen ne istiyorsan onu giy. Hadi toplayalım da backstage'e gidelim.
Aynen bitsin ya.
Kolay gelsin kızlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Su ve Sündüz'ün girdiği iddiadan haberiniz var mı kızlar?
Evet, çok saçma bir iddiaya girmişler gerçekten.
Neden?
Sanki yarışmada sadece ikisi yarışıyor. Ya o alacakmış ya o alacakmış.
Hayır.
İkisi de alamayıp acaba kolyeyi ben aldığım zaman ne yapacaklar birbirlerine?
Aşkım.
İkisi de oturup mantı mı açacak acaba?
Aşkım sen. Aşkım sen yanlış anladın. Beş kolye al, ondan sonra bize laf söyle.
Yani
Yeni geldin zaten.
Yani girdiğiniz iddia...
İlk kolyeyi aldın, tam bir şey demedik. Sizi tebrik ettim.
Evet.
Ben Visu beşinci kolye bizde var. O yüzden altıncı kolye bakıyorum kim alacak?
Ama arka sulardan gelen Betül.
Mesela Betül istedin bizimle iddia gelmeyi istemedin. Hatta onun dört kolye var onu. Bu bir sıkıntı
Canım ben
Betül
var mı?
e, beşinci kolyemi aldığım zaman size mantı yaptıracağım.
kendine güvenememiş olabilir belki.
Teşekkürler.
bu kendi aramızda iki
Hayır, bu yarışmada sadece, sonuç olarak sadece siz yoksunuz.
Evet.
bu ikimizin arasında bir iddia.
Ve sizin bu beşinci kolye savaşınızı ben anlayamadım. Burada
Tamam sen beş kolye al.
Sen Gamze ile iddia yaptığında biz dedik mi buranın sahibi misin?
almak isteyen bir sürü insan var. Neyse, ben sonucu merak ediyorum gerçekten haftanın finalinde.
Hanzade, sana bu konuda hak veriyorum canım. Sanki e, gerçi burada Su kendi iddialar kraliçesi zannettiği için her hafta kolyeyi kendi alacak diye hayaller
Sence burada
Benim geldiğim haftadan beri Su.
kurduğu için maalesef sekizinci haftadır kolye alamıyor. E, daha da alamayacak gibi görünüyor. O yüzden o yüzden iddiaya girecek biri varsa o da biz olmalıyız.
En azından benim hayallerim olabilecek şeyler.
Sen değil ya da siz değil.
Benim hayal kurmam en azından olabilecek bir şey ve burada her hafta biri kolye alıyor. Senin saçma sapan hayallerinden değil bir. İkincisi, Hans, konuşma bir dakika.
Neymiş benim saçma sapan hayallerim?
Konuşuyorum bir dakika, sen benimle o şekilde konuşamazsın.
Söz, söz.
Konuşma bir dakika falan diye. Haddini bil.
Hanzade, biz sana dedik mi niye Gamze ile iddiaya girin daha senin beşinci haftan diye?
Efendim? Biz kolye için girmedik. Burada hepimiz kolye için savaşıyoruz zaten.
Evet ben, ben ama al.
Biz pota için iddiaya girdik.
Biz Sündüz'le herhangi bir kolye için girmedik. Biz Sündüz'le altıncı kolye için girdik.
Evet, ilk defa böyle.
He he bekle.
Sen altıncı kolye için nasıl iddiaya girebilirsin?
Siz tamam altıncı kolye için e, bu hafta alamadınız ikiniz de.
Biz Sündüz'e zaman biçmedik. Bu hafta altıncı kolyeyi kim alacak demedik. Genel yarışma içinde altıncı kolyeyi ilk kim alacak dedik.
Evet.
Bu gelecek hafta da olabilir.
Sündüz'le Su iddiaya girmişler. Bak sen şu iddiaya. Sanki sanırsın bu yarışmada ikisi yarışıyor. Vallahi kusura bakmasınlar. Bu yarışmada ben de varım. O kolyeyi ben alacağım. İkisi de oturacak, mantıyı açacak. Ben de güzelce yiyeceğim.
Bugün Su ve Sündüz beni unutup iddiaya girdiler. Bu iddianın kazananı tabii ki ben olacağım. Beşinci kolyeyi alıp onlara mantı yaptıracağım. Sonra da o mantıyı çatır çatır yiyeceğim.
O kadar basit.
Ben de beşinci kolyeyi sizle aynı zamanda beş kolyem olacak.
Tamam.
Buraya da yazıyorum.
Şimdi yok ki o zaman tamam al.
Buraya da yazdım.
Kimse söylemeden alma. Ama ne zaman ben yok.
Tamam. O zaman göreceğiz bakalım. Evet Betül başarılı mı değil mi kelimesini nasıl kullanıyorsunuz göreceğiz.
Ben kullanmayacağım sana zaten.
Biz beş, Betül başarısız mı dedik şimdiye kadar?
Aha, ee, benim beş kolyem yok, sen bize.
Hayır, o bana kullandın o kelime sıkıntı yok ama ben ona kullanıyorum. Zaten daha kullanmadım. Çok büyük sıkıntı.
Ben sana demiyorum kıskançsın falan.
Sen bana dedi.
Ne ne dedim?
Bana dedi mağazada sen başarısız.
Ya Sündüz senin neyini kıskansın ayrıca ya?
Ne?
Sündüz senin neyini kıskansın Betül?
Ben Sündüz'e demiyorum beni kıskanıyorsun. Sen neredesin tatlım? Kimse kimseyi kıskanmıyor.
Kıskanç ben sana demedim diyorsun, diyemezsin zaten.
Burada yarışmadayız.
Betül zaten ben harikayım.
Tamam canım.
Hanzade, sen niye bu kadar sinirlendin?
Sürekli aynı şey yapıyorlar çünkü. Ya Betül yapıyor bunu, ya Su yapıyor.
Ne zaman yaptık?
Sündüz sen de yeni yapmaya başladın.
Ben ilk defa yapıyorum.
Sanki bu yarışmada başka
Ben seviyorum iddiayı.
Sen ilk kez iddiaya girmiyorsun.
hiç kimse yok. Biz hiçbir şekilde kolye alma ihtimalimiz yok.
Üçüncü bu.
Ya biriniz ağlıyorsunuz, ya biriniz başka bir hareket yapıyorsunuz, ya biriniz başka bir laf sokuyorsunuz. Ben artık bu olaydan çok sıkıldım ya. Yani bir kolye hani aldım diye şimdi belki böyle bir muhabbet görüyor gibi geliyor size ama.
Evet, bir kolye aldın diye havalara girdin.
Evet, bundan sonraki haftalar almayacağım ne, nereden biliyorsunuz Su?
Tabii biz, aa, bir şey söyleyeceğim.
Ayrıca benim geldiğim haftadan beri sen hiç kolye alamadın ki.
Ona bakarsanız Emel de Betül'ün Sündüz'ü kıskandığını söyledi.
Şimdi de ses, bu konular nasıl açıldı? Biz Sündüz'le herhangi bir tartışma, kavga en son yaşadığımızdan beri yaşamadık. Ama Emel olayları kendinden saptırtıp başka bir yere çekmeye çalıştığı için bu konuşmayı yapmış.
Canım olayları saptırtıp başka yere çeken kendinsin.
Kendisine, kendisine ben seninle ilgili bugün asla konuşmadım.
Benim üzerimden yontup kendi kıskançlığını saklama.
Ya bu konu nereden çıktı ki?
Geldim.
Biz ne yaşadık ki şimdi
Bekle. Ben
Sen, sen
kıskançlık mevzusunu
konuşuyorum.
bu konuyu açan sensin, kazdığı kuyuya düşen sensin.
atıyorsunuz? Bir şey diyeceğim, bugün böyle bir konu açılmadı. Ben hiçbirinizle böyle bir tartışma...
Bugün değil, genel olarak bütün konularda,
Dün de açılmadı.
Konuşarak anlaşamadığınız için mi bağırıyorsunuz?
Geçen hafta da açılmadı.
bütün konularda sen varsın.
Bu konu nereden açıldı?
Ağladığı bütün konularda, kızın mutlu olduğu bütün konularda sen varsın Betül.
Konuşabilir miyim?
Ay Sündüz'ü sen çok seviyorsun he?
Sündüz'le ne alakası var bunun? Ben gerçeği söylüyorum.
Gerçekler Kraliçesi Emel Başkan.
Evet, gerçekler.
Sizin yapamadığınız, boş versene o ironi altında sürekli e, doğruları söylemediğiniz sizin belli oluyor zaten ekranda, merak etme.
İroniydi bu. Doğruları. Ha. Tabii tabii Kemal Bey de değil mi? İroni yaparak gerçekleri söylüyor.
Ya bırak Allah aşkına, yemezler canım.
Bir şey soracağım kızlara ama siz bana akıl verin. Bakın mesela tepki nasıl? O kıskanç mı ya da başka bir şey. Bak ilk kocam şey on dört Şubat bana e, jest yaptı. Çok ağrıdı Betül. Çok ağrıdı. Çok kötü tepki.
Ben sana yaptı diyemem. Daha senin kocan yapmamıştı.
Konuşuyorum bekle.
Murat gelmediğini anladılar.
Bak tamam ama devam etti.
Anladığımda ağlamaya başladım. Ama hayır, farklı lanse ettiriyorsunuz.
Ama jüri onun yanında devam etti.
Hep iyi niyetinden.
İkinci. İkinci kolye aldım. O da aynı şey hırs yaptı. Çok aradı. Ondan sonra Gülşah Hanım e, beni seçin favori olarak o da aradı, kızdım, bağırdım. Siz de nasıl? Ne düşünüyorsunuz?
Haftalar sonra bugün hiçbir şey yokken bu konuyu açılması, yani Betül beni kıskanıyor kızlar görün demek. Daha senin kocanın yaptığı sürpriz ortaya çıkmadan ben ağlamaya başlamıştım. Bunu burada Emel vardı o zaman, Su vardı. Hepini, hepsi de biliyor. Senin kocan daha ortada yoktu. Senin hediyen daha ortada yoktu ben ağladığımda.
Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra jüri onun yanında da kocam yaptın, geldin halen de orada arıyorsun.
Murat gelmedi, evlenme teklifi etmedi diye. Bunu bile kullanıyorsun şu an. O kadar kötüsün. Ondan sonra da biz iddiaya girdik. Ben ha, kocan yaptığı zaman Murat benim aklıma geliyor da hıçkıra hıçkıra ağladım.
E tamam benim suç ne?
Murat'la ilgili tamam arkadaşlar rahat edeceksiniz. Bununla benimle ilgili konuşmayın. Rica ediyorum bakın. Sonra Betül niye böyle konuşuyor? Benimle ilgili konuşmayın. Bundan sonra da bu kelimeye cevap vermeyeceğim.
Ve şimdi hazırsanız bugünkü bilmecenin doğru cevabını veriyorum. Soruyu tekrar hatırlatabilir misin Betül?
Karanlık bir odadasınız.
Hı hı.
Ee, mum, soba ee, ve e, kibrit,
Bir lamp. Lamp.
Gaz lambası ve kibrit var.
gaz lambası ve kibrit var. İlk önce hangisini yakarsınız diye soruldu. Karanlık bir odadasınız, ıssız bir oda. Nasıl aydınlatırsınız?
Cevabını ver. Bilmiyorsan ben vereyim.
Vallahi ben kibrit dedim. Kibriti yakmadan nasıl onları yakacağız? Mantıken.
Su, sen doğru yanıtı bulabilmiş miydin?
Önce kibrit, sonra kibritle mumu yakacağım. Mumla gaz lambasını yakacağım. Gaz lambasını odunlara atacağım.
Ben cevabı zaten suya söylemiştim.
Kibritle gaz lambasını da yakabilirsin diye düşündüm ama.
<laughs>
Sorunun doğru cevabı Betül'ün de bildiği gibi kibritti.
Evet. <laughs>
Hey hey.
Keşke soruyu dinleseydim. Keşke soruyu dinleseydim.
Ve kızlar üç, üç günlük konsepti ben biliyor olacağım.
Bu konuda çok emin olma Betül.
Yemin etti, yemin etti, yemin ettin dış ses, yemin ettin dış ses.
Aha.
Finalde görüşürüz kızlar.
Bye bye.
Teşekkürler.